Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi uçan gizemliler vardı. Bulmuştuk, içinde de efsane şeyler vardı. Ve arkadaşlar şimdi o evin sahibi kim ve yaşıyor mu? Ya da kesin yaşıyordur da yani iki dakika önce buraya şey yapmış hacı. Evet arkadaşlar, kim bakacağız arkadaşlar bu bölümde? Arkadaşlar kim bakacağız? Her yere bakacağız. Hatta şurada adam başlayalım. Arkadaşlar bakın duruyor orada. Görüyor musunuz hala? Bakın orada duruyor hala bu. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Duruyor hacı. O ne öyle, o ne? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sıkıntılı işlere bulaştık. Buradan da çıkmamız gerekiyor öyle. Şöyle bir dolanalım arkadaşlar. Etrafta bir bakalım. Yosunlu musunlu çıkabiliyor muyum böyle? He, aşağı mı inebiliyorum sadece bununla birlikte? He, aşağı inebiliyoruz. Yukarı çıkamıyor muyuz? Yani çok saçma. Neyse evet. Bir bakalım etrafa evin. Bu ne? Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Bu ne? Haç işareti mi? Tövbe tövbe. Hemen arkadaşlar bunu kıralım. Bir dakika. Bakmay bakmayacağım. Arkadaşlar bakıyorum. Herobrine. Kır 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 çabuk kır. Kır hepsini bunu. Arkadaşlar biz kıralım şunu. E, kırdık. Bu ne be? Arkadaşlar sıkıntı mevzu bu. Işık şey hava da kararıyor. Bir evimize gidelim arkadaşlar. Bir uyuyalım. Öyle devam ederiz videomuza. Hatta şuradan uçarak girelim evimize. O yatak boş bir şey arkadaşlar. Onu pek kullanmıyoruz. Evet. Yattık arkadaşlar. Ve kalktık. Tekrar uçarak çıkalım şuradan. Neresiydi orası? Bu ışıklı mı ışıklı bir de. Evet arkadaşlar. Bacak kassam. Bakın görüyor musunuz? Herobrine ne demek? Herobrine, Herobrine, Herobrine ne demek? Hacı sen çıldırdın mı? Arkadaşlar kırıyorum.
Abi, abi bu ne? Arkadaşlar, eğer bu mezarlığı kırmamı istiyorsanız bu videoya on beş like gelirse bu mezarlığı kıracağım arkadaşlar. Bu mezarlığı kıracağım arkadaşlar. Kıracağım arkadaşlar. Kıracağım. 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 Evet arkadaşlar. Hatta like gelmesine gerek yok. Arkadaşlar. Ben sizin için Bismillah. Arkadaşlar. Ses de gelmiyor ki. Açıyorum. Kırıyorum arkadaşlar. Abi, abi arkadaşlar duydunuz mu? Zombi sesi miydi o? Açtım. <gasps> Zombi. Arkadaşlar Herobrine zombiye dönüşmüş. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bir dakika hemen kapat kapat kapat. Öldü mü? Arkadaşlar Herobrine böyle kolay mı ölüyordu? Oğlum bak bize birisi troll yapıyorsa var ya bitireceğim. Bitireceğim onu. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Şunu da şuraya fırlatalım. Arkadaşlar çok sıkıntı mevzu. Bak hala duruyor. Hala duruyor. Bu ne bu ne bu ne? Bak bunu da hala süpürmedik. Süpürmek de istemiyorum. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Durmadı video.